İşte.
Secure the room.
Ya zaten beni sayarız. Of. Tamam, iki arkadaş diyelim o zaman. Loy Killer sıfır dokuz ve evet. Ee, Loy Killer'sa Loy Killer'sa mute.
Op four drone located the biohazard container.
Ee, şöyle dronlar geliyor. Yolu bulmaya çalışıyorlar. Ay çünkü
Ten seconds left.
kime bot gittiğim? Ha.
Protect the biohazard container at all costs.
Atıldı. Hayır Sarp. Diğer adam taradı.
Doorway barricaded!
Ee, işte Mute'un karakterinin özelliğini gösteriyordum. Mute'sa etrafa böyle aletlerinden kuruyor. Ateş etmeye çalıştığım dronlarsa ateş etmeye çalıştığım dronları engelliyor. Sonra böyle hayır Sarp, ben orada değilim. Ben burada geziniyordum. Evet Sarp öyle gösterdi. Aha, adam çıktı. Adam gördüğünüz gibi çıktı. Tahmin etmediğim bir yerden. Aslında tahmin ediyordum yerini.
They've ceased attempting to secure the container. Op four is securing the biohazard container. Intervene immediately. Friendly, last operator standing.
Yerini tahmin ediyordum. Çıkacak diye düşündüm zaten, korktum. Aha, kameralardan böyle görebiliyoruz biz. Biz defense'de olduğumuz için yerlerini belirliyoruz takım için. Bir de X P kazanıyoruz.
Mission failed. Biohazard container was secured by Op four.
Takımda herkes birbirine saldırdığı için kötü oluyor. Defense bence güzel değil. Atağı daha çok tercih ederim. Yani oyunu alır, almışsanız ve oynuyorsanız ataktan daha fazla ilerleyin. Ben eşit olsun diye iki takımı da aynı aldım. Sledge alıyorum şimdi. Şimdi Sledge'in çekici ee, ki duvarları kırabiliyor. Ahmetcan sus. Ahmetcan sus ya. Ya. <laughs> Ya füze fırla diyor diyor. İşte gibi bir şeyle ateş ediyor. Termit reinforce'undan duvarları kırıyor.
Find the biohazard container location.
Biz de dronlarla adamların bölgesini bulmaya çalışıyoruz, korudukları yeri. Ee,
Insertion in ten seconds. Good work.
tamam, adamları buldum ben.
The biohazard container has been located.
Böyle dronlarla adamları bulup yerlerinin ne olduklarını tespit edebiliyorsun.
Five seconds to insertion.
Belirliyorum ben şimdi onların. Hepsini belirledim.
Proceed to biohazard container location.
Ahmetcan. Aynen ya. Konu, konuyu nereye getirdi? Ee, kamerayı kırmışlar, tamam. Böyle kameralar var. Kameralardan seni bakıp e, spotted oluyorlar. Şimdi bizim hangi karakterleri aldığımızı bilmiyorlar. Bizim hangi karakteri aldığımızı bilmediklerinden de işleri tabii zor oluyor. İyi yanı da bu tabii.
Drone's up and running.
Ama o kameralardan e, benim oyunum takıldı. Benim oyunum takıldı. Ya benim oyunum takıldı ya. Bu ne ya?
Breach charge ready.
Ama takılma dedim. Bıçak falan yapabiliyorum. Aha, bomba da testleyebiliyorum. Dur. Hayır hayır, patlatacağım kendimi. Aha, kendimi patlattım. Bom.
A really big fucking hole coming right up.
Niye?
Friendly, last operator standing.
<laughs> Uf, adamın dibinden geçiyor. Aynen. Adamın dibinden geçti. Düşman adamına bak, bekliyor.
All friendlies have been eliminated.
Hı. Hı hı.
Batmadı aslında. Ee, bu maçı kazanmamız lazım. Çünkü ne de olsa bu maçı kazanmazsak, onlar kazanırsa maç bitiyor. Eğer bu maçı kazanırsak maçta uzamaya giriyor maçlar.
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
Reinforce the wall!
Ne alaka ya? Kıpırdıyorum, ne diyorsunuz oğlum?
Wall reinforcements are going up!
Hiçbir anlamı yok bu odayı yapmanın da olsun.
Door barricaded!
Castle'ın galiba görevini söylemiştim. Demir seler kuruyorlar. Mermi geçirmez.
Ten seconds remaining.
Bayağı bir taramaları gerekiyor armor panelini kırmak için.
Five seconds to insertion.
Wall reinforcements nearly done!
Op four has failed to find the biohazard container.
Ahmetcan eğer kapıyı patlatırlarsa, kapı, kapıyı patlatırlarsa zaten o şey de gidecek. Senin attığın bomba. Evet. Yanlarına koy. Buraya yapmanın bir anlamı yok bence. Bakalım birileri çıkacak mı? Çıkmadı.
Doorway barricaded!
Şuradan. Şuradan işaretliyorum. Aynen aynen. Ben orada biri olduğunu gördüm ama. Taramışlar. E ama adam var mı bilmiyordum. Yanlış söyleyebilirim de. Arkadan geliyorlar. Odadan çık Ahmetcan. Mesela şu karakterin adı da Jagger. O ise bombaları falan patlatmak için alet kuruyor. Aha. Yüz bize göndermiş. Aynen. Ya beni vurmuşlar. Ya termit girmiş.
One friendly operator remaining.
Termitin görevini anlatmıştım.
Op four found the biohazard container. Mission failed. All friendlies were eliminated.
Kaybettik, maç bitti.
Tamamen kaybettik maçı. Hiç kazanamadık. Tam bir başarısızlık. Neyse, ben videoyu kapatıyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmeyi, beğenmemeyi ve en çok da kanalıma abone olmayı unutmayın.